Elmamı yersen arkadaşım.
Selam çocuklar. Ben de katılabilir miyim?
Evet.
Ama önce sizi yemem lazım.
Kaç, kaç, kaç.
Fırın eldiveni. Sizi yemem lazım.
Gel Elif.
Merhaba ayıcık. Hadi Eliz'le Ayaz'ı yakala. Ah! Eliz'le Ayaz'ı yakalayalım. Ah!
Ver.
Eliz'i yakalıyorum. Şimdi Eliz'i yakalayacağım.
Yakalayamaz ki.
Küçük Eliz'i yakalayacağım.
Beni yakala, beni. Beni yakala.
Eliz'i yakala.
Beni yakala hoppala.
Ayaz'ı yakalıyorum. Şimdi Ayaz'ı yakalıyorum. Ayaz'ı yakalıyorum. Ayaz'ı yakalıyorum. Aa, Ayaz sen çok hızlıymışsın ya. Seni yakalayamıyorum.
Yakala hadi.
Şimdi Eliz'i yakalıyorum. Eliz'i yakalıyorum. Eliz'i yakalıyorum. Çocuklar ya ben çok yoruldum. Siz çok hızlı çocuklarsınız ya.
Bir de bu kardeşim kaçtı beni.
Bayağı kaslı bir kız ve çok hızlı bir çocuk.
Bu ne?
Babam ben tupa yaptım. Babam da tupa yaptı. Ben de tupa yaptım.
Aa sen spor mu yaptın?
Hadi yakala bizi görelim.
Aferin sana. Birazcık dinlenmek yok mu ya?
Hayır.
Yok, sen canavar değil misin?
Canavarım ama. Canavarım ama ben de yoruluyorum. <laughs>
Hoppala.
Gelin buraya.
Hoppala. Ben şimşeğim, şimşek.
Sizi
Hoppala.
Ben kimseyim, kimseyim.
Hoppala.
yakalayacağım.
Ben kimseyim, kimseyim.
Hoppala.
<laughs>
Ben kimseyim, kimseyim.
Sen beni yakalayamazsın.
Sizi yakalayamıyorum ya çocuklar.
Yakala hadi.
Ben de en iyisi gideyim şu bebeği yakalayayım bari.
Ben kimseyim, kimseyim.
Aa, bu bebeği yakaladım.
Bırak bebeği.
Hayır, ben benim bebeğim.
Aa! Senin bebeğin mi Eliz?
Bırak Elif, bırak. Onları bırak. Vur.
Çocuklar ya ben sizi yakalayamıyorum ya. En iyisi ben eve gideyim, olur mu? Canavar evime gideyim. Boing boing. Boing boing. Ben en iyisi eve gideyim o zaman. Çok üzüldüm. Kandırdım sizi. Sizi kandırdım çocuklar. Sizi kandırdım. Ayaz'ı yakalayacağım şimdi. Ayaz'ı yakalıyorum şimdi. Ayaz'ı yakalıyorum. <laughs> Neyse bari Eliz'i yakalayayım.
Ay, Elif kaç.
Eliz biliyor musun?
Ne oldu ben şimdi?
Bakın burada ne var? Gel Eliz'ciğim. Ayaz seni yakalayamıyorum. O yüzden Eliz'e bir hediyem var.
Evet, alma onu, yakalar belki.
Gel Eliz'ciğim, sana çok güzel bir şey vereceğim. <laughs>
Kaç, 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 kaç.
Yakalayacağım seni şimdi.
Kaç, kaç.
Yakalayacağım seni şimdi.
Hadi beni yakala, beni yakala, onu bırak.
Yakaladım.
Beni yakala, beni yakala, onu bırak.
Eliz'i.
Onu bırak, beni yakala.
Eliz'i yakaladım. Eliz'i yakaladım Ayaz.
Onu yakala.
Hayır, hayır. Yine yakalayamadım ya bu çocukları.
Hadi neden? Hadi
İstemiyor musun bu hediyeyi?
Ben istiyorum.
Aa! Ya arkadaşlar, bu Eliz'le Ayaz nereye kayboldu acaba ya? Bulamıyorum, bakayım. Bakayım. Hayır, burada değil. Bu ayısı. Burada da yok. Allah Allah. Nerede arayayım ya ben bu çocukları? Bakayım. Hayır, burada da yok bu çocuklar. Aa, burada oyuncakları varmış. Bakalım. Kıyafetlerini atmışlar. Bebekleri varmış burada da. Nerede acaba bu çocuklar? Mutfakta da yoklar. Mutfakta da yoklar. Bakayım. Acaba masanın altına mı girdi bu çocuklar? Aa, burada da yok bu çocuklar yahu. Nerede bu çocuklar? Bakalım bisikletin bir yerine mi saklandılar? Hayır, burada da yoklar. Bakalım acaba? Buradalar. Çabuk çıkın oradan. Sizi yakalayacağım.
Hayır.
Çabuk dedim size çocuklar. Çıkın oradan. Bir şey yapmayacağım. Söz. Size bir şey yapmayacağım.
Yalancı.
Yalan söylemiyorum ben çocuklar. Çocuklar, yalan söylemiyorum ben. Hadi çıkın oradan. Çıkın oradan. Sizi yakalayacağım. Tamam tamam, ben gidiyorum o zaman. Gidiyorum o zaman. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Sizi yakalamadan gitmeyeceğim. Aa, bu çocuklar gene kaçtı ya. Ya ben bu çocukları gene kaybettim ya. Acaba nerede bunlar? Bakayım, az önce buradalardı. Hayır, burada da yoklar. Acaba nerede bu çocuklar ya? Bakayım dur, masanın altına mı saklandılar yerinden? Aa, nereye saklandı bu çocuklar acaba? Bakayım. Bulamıyorum ben bu çocukları ya. Çocuklar, nereye saklandınız? Çocuklar. Ay, ben bu çocukları galiba bulamayacağım ve vazgeçeceğim. Artık gideceğim ben bu evden yahu. Bu çocukları bir türlü yakalayamıyorum. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ya gülme sesleri mi var? Sizi yakaladım sonunda. Çocuklar, yakaladım sizi.
Hayır.
Sizi en sonunda yakaladım.
Ben kaçıyorum.
Ben de gidiyorum.
Nereye kaçıyorsunuz ya? Arkadaşlar ben karar verdim. Artık eve gideceğim.
Zaten bizi yakalamazsınız. Biz çok güçlüyüz, iyiyiz.
Evet, siz çok güçlüsünüz. Sizi yakalayamıyorum. Ve o yüzden ben de canavar evine gitmeye karar verdim. Ve artık sizi rahat bırakacağım.
Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum. Gerçekten yalan söylemiyorum.
Yalan söyleme.
Hayır Eliz, yalan mı söylüyorum ben?
Hayır.
Yalan söylemiyorum, bak gördün mü?
Kucağıma
Ben şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz?
Eliz kucağıma gel.
Hayır çocuklar, ben eve gidiyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yani görüşmeyiz. Yani görüşürüz mü demeliyim yoksa? Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın çocuklar. Gidiyorum ben artık. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ya bir dakika arkadaşlar ya. Ben sizi buraya yakalamaya geldim. Niye vazgeçiyorum ki?
Vazgeç.
Ben de.
Sizi tabii ki yakalayacağım. Yakalayacağım sizi, yakalayacağım sizi, yakalayacağım. Pasta mı yaptın bize?
Evet.
Ay çok güzel olmuş. Tek başına mı yaptın?
Ne?
Tek başına mı yaptın?
Anne onu
Ay bakar mısınız ya?
böyle yapacağım.
Ne kadar güzel yapmışsın Eliz ya.
Daha doldurmadım bunu.
Nasıl dolduruyorsun? Aa, şişeye bakar mısın ya?
Böyle dolduruyoruz.
Böyle mi dolduruyorsun?
Annem öğretmişti bana.
Ben mi öğrettim?
Aha.
Ay çok güzel dolduruyorsun. Ya pastayı çok güzel yapıyor bu. Çok da çok da tatlı olmuş. Şunlar mumlar galiba. Eliz şu ayakkabılarını mı çıkardın seni şaşkın kız?
Buldum. Hayır.
<laughs>
Parktaki çocuklar hepsi ayakkabılarını çıkarmışlar.
Evet, kumdaki çocuklar hep ayakkabılarını çıkarıyorlar değil mi Eliz?
Evet.
Aa, ne kadar güzel oluyor. Ya bakar mısınız ya şu pastanın güzelliğine?
Burası piknik.
Piknik mi burası?
He, piknik.
Eliz pastan çok tatlı olmuş.
Evet, pastan çok tatlı oldu.
Bayıldım. Neli bu pasta?
Kumlu.
Kumlu.
Ha tamam.
<laughs> Kumlu pasta mı bu?
Hayır, bu şeyli.
Ya çok tatlısın.
Lumlu.
Lumlu. Muzlu olabilir mi?
Muzlu.
<laughs> Çok güzel Eliz. Çok beğendim. Ya bakar mısınız, mumlarını da koymuş. Ama yaprak da var bunun içinde galiba.
Bir şey olmaz ya.
Bir şey olur mu?
Bir şey olmaz.
Tamam, kime denk gelirse o yaprağı çıkarır ağzından, değil mi?
Evet.
Ama çok...
Ağzımdan mı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok güzel ama. Ne oldu Eliz?
Ne bunu?
Ay Eliz. <laughs> Eliz. Çok beğendim pastanı. Kocaman mı yapacaksın artık? İki katlı mı yapacaksın?
Evet.
Aa Eliz, bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Ya Squid Game kızı gelip bu pastayı yerse?
Bu pasta kumlu ya, kum.
Aa, muzluydu hani.
Evet, mutlu.
Hani muzluydu.
Mutlu.
<laughs> Muzlu ama bakar mısınız ya, bu pastanın neresi muzlu?
Nereden mutlu?
Bu tamamen kumlu bir pasta Eliz. Squid Game kızı ya kumlu pasta seviyorsa? Aa, olamaz.
Hayır, kumlu yapınca tükürür ya.
<laughs>
Tükürür.
Sevmez mi?
Sevmez kumlu.
Bence Squid Game kızı kumlu pasta seviyor Eliz. Ne yapacağız?
Ben adını muzlu biliyor adını muzlu.
Muzlu mu alırsın? Ya ne yapacağız peki?
Muzlu yaptım ben.
Ya ne yapacağız peki bu kumlu muzlu pastayı böyle? Squid Game kızı gelirse, pastamızı yerse?
Evet.
<gasps> Mahvoluruz işte o zaman.
Bizim arabamız var. Arabamıza gitmişler.
Eyvah.